Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bugün ne yapacağız? Bugün HANZO Ormancı yapacağım. Aslında şey Roger çekecektim. Yanımda Ahmet var bu arada. Sese gireceğim de. Bir saniye.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Ahmet. Tamam şimdi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Orman. Şunu seçelim.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Hoparlörü al. Tamam. Ahmet.
Hı?
İyi tamam, sesin geliyor değil mi? Tamam. Konuş bir. İnternet G G ya.
Buradan değiştirdi lan şeyi. Franco Ormancı.
Arkadaşlar ben normalde Roger Orman'ı çekecektim dediğim gibi. Adam Franco Orman gideceğim deyince ben de dedim. Ahmet dedi dinsizin hakkından imansız gelir, HANZO al dedi.
Ben
E, tamam dedim. Adam değiştirdi korkudan. Hanzo'yla çok maçım yok ama HANZO çok güçlü bir çar bence.
Selena. Oğlum bu arada bu maçta HANZO çok güzel gider ha.
Ben karşı piklere bakamadım videoyu aç açma telaşından.
Bu maçta Selena yarı cana indirdim. Yani şey yaptım ben ona.
Şuradan ben şey alayım da. Pasif alayım.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye.
Karşı buff'ı oynayabilirdim de arkadaşlar. Videoyu açmam gerekiyordu. Spontane bir video oldu yani. Orman şu an tamam. Hareket. Saldırı hızı botu ver bana.
Cahiller
Bir düşmanı katlettin.
Çok güzel. İlk kilimizi aldık. Tamam. Ahmet geliyor mu ona? Aha. Ne yaptın lan?
Ay ben
seni yiyip bitirecek.
Tamam şuna biraz vurayım. Alt koridora gideyim. Alt koridorda beleş.
Oğlum bu maç tam HANZO be.
Kanka vallahi var ya şansa. Adam Franco aldı. Ormancı gideceğim falan diyor. Ben Roger videosu çekecektim. Şunu alayım.
Ne olur.
Koşuyorum koşuyorum. Cigoldalı Bazda. Cigoldalı Bazda saldırısı.
Arkadan da aldım.
Bırak bana.
Düşman katledildi.
Tam buna gir. Dur bekle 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 bekle. Ultiye git. Heh. Ölüyordum oğlum. Şey bitti. Enerji bitti.
E, tamam. Ne geri dönmüyor mu?
Geri dönüyordu işte.
Ha.
Kule altındaydım oğlum. Benim bölümüm var orada.
Evet.
Kankam. Severim bak. Allah kahretsin.
Geri çekil.
Ama bir dakika, böyle olmaz. Böyle olmaz. Öldüm. Öldüm.
Katledildi.
Öldüm.
Arkadaşın katledildi.
Ölmemişim. Ananı avradını. Kim alev ateş attıran?
Daha güçlü olmak içindi her şey.
Oo.
Al şunu.
Katledildi. Geri çekil.
Ben lane içiyorum abi. Et destek.
Adam sadece Blue Buff için aldı.
Karışmayacağım.
Adam Blue Buff'ta gitti lan.
Dur dakika Ahmet, sesini açıyorum da tamam.
Uy. Güzel be.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma
İkisinin de kafasını birbirine vurdu.
Şöyle gidelim buff'a.
Saldır.
Hızlı gidiş arkadaşlar, hızlı gidiş. Pratik olacaksınız.
Takım arkadaşın katledildi.
Tak tak tak. Leslie kanka, Leslie şunu al ya. Ben kaplumbağaya giriyorum.
Olmak içindi.
Zaten siz orada eziyorsunuz. Bir alfa var, alfa da yukarıda.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Takımın kaplumbağayı katletti.
Tamam.
Ne yapıyor?
Acaba şu middeki delikanlıyı alabilir miyim? Nesi var onun?
Güçlü olduğu kadar
Safı var.
Geliyorum babacığım.
Tamam. Bir tık hasar bıraktım da Tigreal varken zor o ya. Tigreal direkt alacak beni. Bir de internetim de çok iyi değil yani.
Öldü mü?
Uçuyorum uçuyorum internet maşallah. Aha ölme lan.
Ya.
Kanka Tig var, dikkat et. Dikkat et bebeğim, düşeceksin.
Adam yakma vurmadı lan. yüz yirmi beş can, yüz yirmi beş can kaldı.
Ya biraderim bir git. Tamam.
Benim bir parçam olmak, düşmanlarıma bir hediye.
Bir düşmanı katlettin.
Oğlum kill sal lan biraz.
Haydi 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 geri git ha. Neyse öldüm zaten. Enerji bitiyordu. Kill salma oğlum, iki tane killim var lan. Lan siz ne kadar minnetsiz pezevenklersiniz lan. Mavi alam.
Takımın bir kule yıktı.
Karşıya oynamak istemiyorum çünkü Ehidora, Tigreal yani tuttuğumu bırakmazlar beni. Allah'ıma kavuştururlar.
Ben ne yapayım?
Şu şeyi oynayabilirim ama.
Ya Tigreal sal beni birader. Sal beni sal.
Düşman katledildi.
Lan öldü adam.
Seni yiyip bitirecek. Fazla
Şunun ormanı da gezeyim.
Buraya kadar.
Fazla kan ve et.
Ay girer psikopat ya.
Bir parçam olmak.
İkide iki.
Şunu da al. Saldırı. Biraz saldırı hızı kasacağım arkadaşlar. Ben manyağım. Bu çara saldırı hızı falan kasıyorum.
Takımın, Takımın bir kule yıktı.
Blue'ya neyse. Ultiyle gideyim diyecektim de. Oğlum takım çok iyi ya.
Benim
Kardeşim takım neden bu kadar iyisiniz ya? Hanzo aldım. Bir hünerlerimi göstermeme izin verin ya.
Aslında birinci farmda en iyi sen değilsin bu arada bak. Ayıp olsun.
Kanka adamın beş kili var.
Cahiller korkmuyor bile.
Bırak da o olsun.
Düşman katledildi.
Ee, Franco rahat bırak beni. Şey, uy. Vur vur aslanım benim.
Kaplumbağayı katledildi.
Bir, iki.
Kana susamış. Üçte üç.
Geliyorum. Kim var kule altında? Oğlum boşa mı ulti attım ya?
İnsan mı kaldı adam?
Of, ben gidiyorum. Küstüm bunlardan.
Güç katacağım.
Oğlum ben, ben vurdum. Şeydekileri toparladı.
Oğlum Granger çok kasmış. Bir reportlayacağım onu.
Yalnız
Videoda benden daha fazla, daha güzel oynayamaz.
Hile.
Bu hakkı ona kim veriyor?
Katil.
Hile. Vallahi hile.
Şimdik.
Ameno Habakiri seni yiyip bitirecek.
Bunu al. Şuna bir dokun.
Takımın bir kule
Şunu şuradan al.
Ay.
Buradan git.
Kadar.
Hop kardeşim.
Kadar.
Öldün kanka. Sen de öldün. Sen de öldün. Uğraşmayalım. Uğraşmayalım.
Fazla istiyorum.
Lan ulti gelmiş. O altımı...
Katledildi.
Ben yanlışlıkla bir şey mi tıkladım lan? Gelme animasyonu da gözükmedi.
Evet. Vardı. Kardeşim dükkanın korkulu rüyası lan.
Olmak içindi her şey.
Oğlum öldüm anasını. Şuna bak. Ahmet. İki tane bir şey yedim. Ok mok bir şeyler attılar bana Ahmet. Cana bak. Hiç o maviye yeltenme Ahmet. Hanzo var burada. Tüm bufflar benim.
Katacağım.
Boşuna mı Hanzo aldık lan?
Kardeşim imansız mı gelir?
Kardeşim dinsizin hakkında imansız geliyor. Adam Franco'yu çarpmadı arkadaşlar, o yüzden aldım. Sonra çarpı değiştirmek zorunda kaldı.
Franco ama adam da yani öldür her türlü şey alacaktı, ormancı alacaktı.
Takımın bir kule yıktı.
Adam o kadar beş altı defa ormancı oynayacağım yaptı. yaptı.
Aynen beş altı defa ormancı oynuyor yapınca ben dedim ki tamam kardeşim. Bakalım kim daha iyi ormancı oynuyor. Oo kardeşim kill aldım be. Oyuncu muyum be? Saldı.
Oğlum on bir beş oldu. Yeter lan yeter yeter. Gel gel gel.
Güçlü olduğu kadar
Takımın bir kule yıktı.
Gel başımın belası gel.
Kardeşim bir kaplumbağa daha gömüyorum. Ya da gömmeyeyim mi? Göm ya göm. Saldırı bana şunu ver.
olmak içindi.
Arkadaşlar buradan oyunu erken bitirmeye çalışan Ahmet'i reportlayayım, reportlayacağım. Granger'da ban şey yapacağım.
Kardeşim.
Hileden reportlayacağım. Böyle bir şey yok ya. Oyun oynuyoruz. Oyun zevkimizin içine diyorlar ya. Sanki zaten derece şey yapacak. Top bir challenger olacak.
Oğlum ben bayağı sardım şu an golde lan.
Yani Loi'yi itemsiz bile vuruyor. Öne geçince nasıl olur sen düşünemiyorum.
Kanka senden daha çok kilim var.
Benim kilim yok oğlum. Bir de utanmadan senden daha çok kilim var diyor.
Ha?
Sabahtan beri farm yapıyorum ya.
Takımın bir kule düşman
Aa çalamadım. Çalamadım. Oğlum şu an nazar değdirdim kendime.
Bir kule Bir kule
Kendi kendime nazar değdirdim.
Şunu bir alalım. Saldırı. Şunu da alalım. Kaçamasınlar bizden de.
Ya Franco her Q attığıma gidiyor adam çekiyor ya. Bu nasıl bir kol? Adam her şeyi çekiyor ya.
Maşallah kardeşim maşallah. Aha. Oğlum. Farmın ağzına sıçtım.
Adam her şeyi çekiyor ya.
Oğlum adam bana ulti attı lan. Adam kahrından ulti attı. Oğlum bir dakika internet. Bir saniye kardeşim. Bir saniye. Şimdi gidelim. Oğlum sadece şey attım lan. Ölmedi mi?
Lan.
Püh, nasıl video oldu lan bu? O adamı da kesemedim.
O en çok kili ben alamadım. Yapma ya.
Victory!
Kardeşim bir saniye. Bir, bir saniye bir bakacağım. Yine gümüş almışım. Arkadaşlar bu nedir ya? Bu nedir ya? Ağızlarıyla video çektirmiyorlar. Bilgi.
Kardeşim altmış bir kas.
Oğlum ben ben çıksaymışım Ahmet. Ben ben çıksaymışım siz oynasaymışsınız kardeşim. Bu nasıl oyun? He?
Kardeşim ben ben vurdum kafa göz her şeyi yardım ben. Sen merak etme.
Neyse arkadaşlar, her beğeni Ahmet'e bir tokat. Kapatın videoyu abi, sinirim bozuldu. Kapat, çık kanaldan, çık çık. Allah Allah.